Evet. Evet, şu an canlı yayındayız. Bir on beş saniye bekleyelim de yeni başlayanlar bizi kaçırmamış olsun.
Şimdi ben de başlıyorum.
Sen de Instagram'dan mı başladın?
Evet.
Başladı mı şu anda?
Şu an başladım.
Tamamdır.
Bir dakika, bağlantı kontrol ediliyor. Evet, şimdi canlı yayındayım.
Evet, hepinize merhabalar. Muhtemelen şu an dört farklı kanaldan bizi izliyorsunuz. LinkedIn olabilir, YouTube olabilir, Twitter olabilir veya Facebook olabilir. Arkada da böyle bir sürü bir ordu var. <laughs> Diyeceksiniz ki bunlar ne yapıyor burada? Şu an İstanbul Teknik Üniversitesi Maslak Kampüsü'ndeyiz. Burası tam olarak neresi Simay?
E, Ayazağa'da e, mühendislik eğitiminin verildiği e, en büyük kampüs İTÜ'ye ait.
Mühendislik Fakültesindeyiz yani şu an, değil mi?
E, her mühendisliğin ayrı fakültesi var aslında. İTÜ Teknik Okulu olduğu için, e, teknik bir üniversite olduğu için e, genel olarak mühendislikler ayrı fakültelerde eğitim görüyor.
Çok güzel. Bugünkü yayını size daha önceden duyurmadım. Açıkçası bugün yayın yapacağımı da bilmiyordum. Yani buradan sonra bir başka yere gittiğim için bütün cihazları yanımda getirmiştim, ekipmanı. Çok da işe yaradı. Bugün arkadaki ekip, gördüğünüz ekip, şurada duran, biraz evvel benim de binmiş olduğum, daha sonra fotoğraflarını sizinle paylaşırım. Bu güzel arabayı, bu güzel otomobili üretmekte olan ekip. Yani İTÜ Racing Team. İTÜ Racing Team'le bugün şöyle bir on beş yirmi dakikalık canlı yayın yapalım istedik. Onları tanıyın istedim. Muhtemelen bir kısmınız tanıyorsunuzdur. Onların çok güzel videoları var. Onları izliyorsunuzdur. Belki yarışmalarını takip ediyorsunuzdur. Böyle bir üç beş arkadaşla en azından ne yapıyorlar, yola nasıl çıktılar, nasıl devam ediyorlar onları bir konuşalım istedim. Sonra önce bir seni tanıyalım.
E, ben Simay, Kimya Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisiyim. E, İTÜ Racing'de organizasyon ekip liderliği görevini yürütüyorum.
Organizasyon ekibi ne yapıyor İTÜ Racing Team'de?
Organizasyon ekibi aslında e, üç ana temel başlıkta çalışıyor diyebilirim. E, birincisi sponsorluk, yani bu aracın üretilmesi için gereken finansmanı sağlıyor. E, bir diğeri tanıtım. E, bizi Türkiye'nin her yerinden, hatta dünyanın her yerinden takip eden insanlar var. E, kendimizi ve yaptığımız işi tanıtıyoruz. Bir diğeri aslında e, tasarım ekibimiz. Tasarım ekibinde de e, endüstriyel tasarımcı, mimar arkadaşlarımızla birlikte e, bütün aracın görsel, dış görsel tasarımıyla ilgilenen, aynı zamanda hazırladığımız afiş, broşür gibi e, ilanları hazırlayan ekibimiz. Bunun dışında bir de bizden yarışmanın beklediği bazı evraklar var. Bunlar da Business Presentation ve Cost Report. E, aracın finansmanından bahsetmiştim. Bu finansmanın ne şekilde değerlendirildiğini orada jürilere sunuyoruz. Bunun haricinde Business Presentation ekibi de e, işletmeci ve endüstri mühendisi arkadaşlarımızla e, çalışıyoruz. Bir iş fikrini, bu aracımızı bir iş fikrine entegre ediyoruz ve e, iş fikrimize aslında yatırımcı çekmeye çalışıyoruz. E, orada da jürilere iş fikrimizi sunuyoruz. Ne kadar yenilikçi ve ne kadar e, doğru hesaplamalar yaptığımızı e, orada ikna etmeye çalışıyoruz diyebilirim.
Peki İTÜ Racing Team ne zaman kurulmuş? Tarihi ne kadar?
E, iki bin yedi yılında kurulmuş bir takımız aslında. E, dönem dönem sekteye uğrasa da biz iki bin on sekiz yılından beri, iki bin on yedi yılından beri diyebilirim, e, aktif olarak araç üretip e, yarışlara katılan bir ekibiz.
Bayağı bir havalı bir e, takım, havalı bir kulüp görebildiğim kadarıyla, dışarıdan algılayabildiğim kadarıyla.
Eee
Herkes girebiliyor mu İTÜ Racing Team'e? Yani başta böyle bir eleme sisteminiz var mı? Ne bileyim bir sınavınız var mı?
Evet.
Bir mülakatınız var mı? Ne bileyim İTÜ'nün herhangi bir bölümünde okuyan ki görebildiğim kadarıyla her bölümden arkadaşlar var.
Hı hı.
Herkes bu takıma girebiliyor mu?
Eee, tabii ki istekli olan herkes bu takıma dâhil olabilir. Biz kırk beş kişilik farklı mühendislik disiplinlerinden öğrenci bir öğrenci grubuyuz aslında. Eee, tabii ki başvuruda belirli şartlar arayabiliyoruz ama önemli olan istekli ve, emm, arzulu takıma katılmak.
Peki şimdi önümüzde ne var? Yani siz şu an şu an itibariyle ne için çalışıyorsunuz? Kaç ay sonraki bir şey için çalışıyorsunuz?
Eee, biz temmuz ayında gerçekleşecek, eee, Formula Student yarışlarına katılacağız.
Formula Student.
Evet, Formula Student, eee, bu yarış aslında bin dokuz yüz seksen birden beri, eee, eee, düzenlenen bir, eee, yarışma. Bu yarışmada dünyanın farklı üniversitelerinden yaklaşık dört kıtada yirmiye yakın ülkede düzenlenen bir yarış. Biz de her yıl, emm, ya şubat ayında düzenlenen quizlerle birlikte, eee, yarışmalara katılmak için önden bir elemeye tabi tutuluyoruz. Kazandığımız quizler neticesine göre, eee, yarışlara kaydımızı yaptırıyoruz ve katılım hakkı kazanıyoruz. Bu yıl temmuz ayında, eee, İtalya ve Çekya yarışlarına katılmayı hedefliyoruz.
Ve bunun için de bir kaynağa ihtiyacınız oluyor aslında.
Evet, bunun için bir finansmana ihtiyacımız oluyor. Bu aracın, eee, yapımı, ımm, büyük çoğunlukla kendimiz gerçekleştirsek de ta- tasarımı tamamen bize ait. Eee, üretimini de tamamen üret yani biz yapmaya çalışsak da tabii ki yurt dışından da, eee, almamız gereken bazı ekipmanlar oluyor. Eee, aynı zamanda tabii ki atölye şartlarında üretemeyeceğimiz bazı, emm, komponentler oluyor. Bunlar için dışarıdan destek alıyoruz. Her biri de bir finansman aslında. Eee, paraya ihtiyacımız oluyor.
Biraz evvel yemekte sohbet ederken Baykar'dan bahsetmiştik galiba, değil mi? Bir de o detayı söyler misin efendim?
Hı hı.
Yanlış mı hatırladım? Baykar değil mi? O, onu sen mi anlatmak istiyordun?
Evet, Baykar.
Tamam, sen bir daha anlatırsın. <laughs> Hiç sakınca yok. Ee, benim çok ilgimi çeken, benim e, çok önemsediğim ve bence herkesin duymasını istediğim bir detay daha var. Sizin burada üzerinde çalıştığınız şey aslında çok büyük şirketlere de hem ilham oluyor hem kaynak oluyor. Yani fikir kaynağı oluyor ya da ne bileyim uygulama kaynağı oluyor.
Evet.
Çok kısa bir ondan da bahsedelim mi? Ondan sonra arkadaşlarla devam ederiz.
Evet. Eee, ben çok kısa bir değineyim. Daha sonra takım kaptanım Çayan daha ayrıntılı bilgi verir.
Tamam.
Emm, aslında biz, eee, Savunma Sanayi Başkanlığı tarafından desteklenen bir kulübüz. Eee, bunun yanında, eee, Baykar, eee, şu anda birazdan teknik ekip arkadaşlarımın da bahsedeceği üzere, eee, şasinin üretiminde bize destek sağlıyor.
Ee,
Peki son olarak varsayalım ki e, farklı farklı kurumlar, farklı farklı yöneticiler veya farklı farklı kişiler ya da sivil toplum kuruluşları size bir şekilde ulaşmak istediklerinde, size destek olmak istediklerinde ne yapmaları lazım? Size nasıl ulaşsınlar?
Bize aslında sosyal medya hesaplarımız üzerinden doğrudan ulaşabilirler. Instagram'ı çok aktif kullanıyoruz. Bunun yanında LinkedIn'i çok aktif kullanıyoruz. Şu an web sitemiz de düzenleniyor. Web sitemizden de ulaşılabilir hale geleceğiz. Bu şekilde ulaşabilirler.
Tamam, çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. O zaman hemen sıradaki arkadaşımızı alalım.
Çok teşekkür ederim.
Takım kaptanı. Gel Çayan. Orada şey yapamadı, tutamadı kendini. O kısmı ben anlatacaktım, o kısmı ben anlatacaktım diye. Hadi o zaman önce seni tanıyalım. Heh, bana takabilir miyim? Yardımcı olayım mı? Taktım.
Çok iyi olur. Taktın mı?
Taktım, taktım.
Okey, tamam.
Tamamdır. Önce seni tanıyalım, ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim.
Merhaba. Okey. Ee, Çayan ben, makine son sınıf öğrencisiyim. Yaklaşık dört senedir İTÜ Racing takımındayım. Şu an takım kaptanlığı görevini yapıyorum.
Harika. Peki, tam e, Simay'ın bıraktığı yerden, o Baykar hikayesinden bir alalım, ondan sonrasında devam edelim istersen.
Evet. Aslında şöyle, e, biz bunu daha öncesinde aracın tüm üretimini kendimiz yapmamız, e, yapmak istiyorduk her şeyiyle beraber. E, tabii öğrenci olduğumuz için belli bir seviyede gerçekleştirebiliyorduk. Geçen sene yeni kurulan ekibin ilk yarış tecrübesi gerçekleşmişti. E, yurt dışına gittiğimizde rakiplerimiz e, kendi ülkelerinin önde gelen Ar-Ge merkezleri beraber entegre bir şekilde çalıştıklarını gördük. Yani üniversite sanayi işbirliğini çok iyi ortaya koyan modeller gördük. Biz de döndüğümüzde ülkemize neden biz de bu şekilde ilerlemeyelim? Çünkü orada belli bir aşama kat edilmiş bir mühendislik know-how'ı var. Bunun da öğrencilere doğrudan aktarılması gerekiyor. İşleri hızlandırabilmek için öğrencilerin belli adımları bir an evvel atıp daha yenilikçi çalışmalar yürütebilmesi için. Ülkemize döndüğümüzde de yaptığımız bazı tasarım çalışmaları bulunuyordu. Sağ olsun Baykar da bu konuda bize destek oldu. Şasimizi yeni bir teknoloji olan yeni yeni havacılık sektöründe de kullanılan e, teknolojiyle üreteceğimiz şasimizi Baykar'la beraber üretmeye karar verdik. Onlar da sağ olsun bize destek oldular. Tabii içeriği görünce onların bilgi birikiminden faydalanmak bizim için oldukça e, önemli oldu. E, keşke gönül ister ki tüm sene boyunca bu tarz firmalarla e, know-how birikimlerinden faydalanarak çok daha iyi işler başarabilelim. Çünkü Avrupa'daki takımlar tam olarak bunu yapıyorlar. E, biz de ilerleyen senelerde üniversite sanayi işbirliğini arttırarak e, çalışmalarımızın üstüne koyarak e, gitmeyi planlıyoruz.
Tamam. Çayan, biraz evvel şey sormuştum, hatırlarsın. E, müfredatın dışında da bir şeyler yapıyorsunuz değil mi diye.
Evet, evet, evet.
Evet demiştiniz. E, şöyle bir soru sorsam, aslında bu hem İTÜ'de okuyan arkadaşlar belki bizi izliyorlardır, hem İTÜ'ye girmek isteyen veya herhangi bir yerde okuyan, herhangi bir alanda okuyan kişiler için bu tür bir işte e, olmakla, yani İTÜ Racing Team'de olmakla İTÜ Racing Team'de olmamak arasında bir İTÜ öğrencisi arasında nasıl bir fark vardır?
Hı hı. Hı hı.
Yani derslerde öğrendiklerinizin dışında bir sürü şey uyguluyorsunuz ya, biraz ondan bahset istiyorum. Yani bu, bu size ne sağlıyor? Buradan nasıl mezun oluyorsunuz sonrasında?
Şöyle söyleyebilirim. E, müfredatımız zaten öncesinden belirlenen e, konular bizlere öğretiliyor. Teknoloji de günümüzde çok hızlı bir şekilde gelişiyor. E, müfredatın bu hızla ilerleyebilmesi çok gerçekten çok zor. Derslerimizde de bunu görebiliyoruz. Bu tarz projelerle hem dünya çapındaki insanların katıldığı, son teknolojilere hakim e, kurumların düzenlediği e, bu yarışlarda e, ilerleyen teknolojiye ayak uydurmuş oluyoruz. Bu şekilde de biz de bu yarışlara katılarak, oradaki rakiplerimizi görerek, konsepte, ekosistemi görerek e, gelişen teknolojiye ayak uydurmuş oluyoruz. E, müfredattan bağımsız ilerlediğimiz konular oluyor. Tabii ki mühendislik temelini aldığımız derslerden alıyoruz. Bunun üstüne koyarak çeşitli yaptırdığımız araştırmalar, testler vesaire ile beraber e, son teknolojiyi yakalamaya çalışıyoruz. Bu da bize büyük bir artı katıyor.
Harika. Harika. Çok güzel. Çok güzel bir genel toparlama yaptın. Ee, eklemek istediğin bir şey varsa memnuniyetle dinleriz. Sen takım kaptanı olarak her konuda konuşma hakkına sahipsin çünkü.
E, estağfurullah. E, şeyden bahsedebilirim, ekibimizin yapısından bahsedebilirim.
Lütfen.
Ekibimiz dört ana ayrı ekipten oluşuyor. Organizasyon, e, tasarım, e, otonom ve üretim diye. E, bu arkadaşlarımız da kendi ekipleri arasında Simay organizasyon ekibinden bahsetti. Ben de tasarım ekibinden bahsetmek istiyorum. Birazdan elektronikçi arkadaşlarımız da gelecek. Tasarım ekibimiz de dört ana ayrı ekipten oluşuyor. Aerodinamik, e, taşıt dinamiği, şasi ve powertrain diye. E, bunlar da kendi içerisinde e, farklı çalışmalar yürütüyorlar. E, tabii biz araba yapan bir takımız. O şekilde gözüküyoruz. E, Türk insanında biraz klişeleşmiş gibi olabilir. Türk üniversiteli gençler araba yaptı gibisinden. E, biz araba yapmıyoruz aslında. E, mühendislik yapıyoruz. Çeşitli e, analizler gerçekleştirebilen, yapısal analiz, dinamik analiz, termal analiz, e, C F D yapabilen mühendisler yetiştiriyoruz sektöre. E, bu bağlamda baktığımızda arkadaşlarımız çok geniş bir kadroyla çalışıyoruz. E, çok derinlemesine araştırmalar yapılıp onları bir araya getirdiğimizde araba ortaya çıkıyor. E, bu gözle bakılması da bizi mutlu edecektir.
İnşallah Kadir Ceren şu anda bizi izliyordur. İzlemiyorsa da ben sizi tanıştıracağım onunla. Çünkü şu anlattıklarınız onun çok heyecanlanmasına sebep olacak biliyorum. O da zaten İTÜ Makine mezunu. Aynı zamanda teknoloji ve inovasyonda da yayın yapan çok değerli bir arkadaşımız. Çok çok teşekkür ederim. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
Ee, eğer ekleyeceğim bir şey yoksa hemen sıradaki arkadaşı alabilirim.
E, tasarım tarafı bu kadar. Daha sonrasında aynı zamanda otonom teknolojiler üzerine de çalışıyoruz. Onları da birazdan arkadaşlarım aktaracaktır.
Tamamdır.
Çok teşekkür
Çok çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Buyurunuz.
ederim.
Sıradaki arkadaşımız.
Elektronik.
Bay Elektronik. Yardımcı olmamı ister misin? Hallet.
Galiba halledeceğim.
Hallet. Süpersin. Tamamdır. Önce hemen seni tanıyalım.
Merhaba, ben Talha Arslan, elektrik mühendisi dördüncü sınıf öğrencisi.
Talha.
Talha Arslan, elektrik mühendisi dördüncü sınıf öğrencisiyim.
Talha.
Şu an İTÜ Racing takımında elektronik takım üyesi görevindeyim.
Ne kadar zamandır takımdasın?
Yaklaşık olarak yedi aydan beri bu takımdayım.
yedi aydır. Peki öncesiyle sonrasını karşılaştırdığında kendini nasıl hissediyorsun mesela? Ben en çok o kısımda ilgileniyorum.
Racing takımına girmeden önce normal olarak sadece elektrik elektrik mühendisliği derslerini görüyordum ve aynı sadece dersler üzerine çalışıyordum.
Böyle ot geldim, ot geldim, a, a, şey sabah.
E, Racing takımına girdikten sonra gömülü sistemler üzerine merak saldım ve gömülü sistemler öğrenmeye başladım. Gömülü donanım öğrenmeye devam ettim ve gömülü yazılım öğrenmeye başladım şu an itibariyle. Bu sayede hem elektrik mühendisliği derslerini de biliyorum hem de aynı zamanda gömülü sistemlerde bilgim var.
Peki Talha, şimdi e, bu aracın nesinden sorumlusun sen? Yani hangi kısım senin çalışma alanını ilgilendiriyor?
Şimdi taşıt elektroniği ekibi olarak biz güç sistemleri ve gömülü sistemler olarak iki alt başlıktayız. Gömülü sistemler olarak sensörlerin optimizasyonu, sensörlerin haberleşmesi için gerekli kartların tasarımı ve üretilmesi, aynı zamanda gömülü mikrokontrollerin yazım, gömülü yazılımının yazılması, elektronik yani şey gömülü sistemlerin görev başlığı altında. Güç sistemleri olarak da batarya sistemlerimiz var. High voltage ve low voltage, yani yüksek gerilim ve düşük gerilim. Yüksek gerilim bizim performans aracı olan şey yarışma aracını ana güç kaynağı ve low voltage sistemde, yani düşük gerilim sistemi de sensör optimizasyonu ve gömülü kartların gerek, gerek, gerekli enerjiyi sağlayan şey sistem. Bunu sağlayan bir batarya ekibimiz var güç sistemlerinin altında. Aynı zamanda güç elektroniği alt ekibi var. Güç elektroniği de batarya sisteminden elektrik makinesine gelen gelene kadar ki süreci şey yapıyor. İnvertör kullanıyoruz. Üç fazla şey D C gerilimi, A C gerilime çeviren bir sistem. İnvertör kullanıyoruz bunun için.
Demin de içeride bahsetmiştim detaylı olarak.
Aynen göstermiştik size. Elektrik motoru, yani motor sisteminde yarışma için hangi motorun kullanılacağını belirleyen ve aynı zamanda yanında olarak da şey kendi motorumuzu yapma gibi bir hedefimiz var. Bunun için çalışma gerek şey çalışmaları yönlendiren bir ekibimiz var.
Harika. Peki o zaman sana çok e, böyle yekten bir soru sorsam, işi hemen sponsorluk konusuna da getirmeyi istiyorum. Şimdi e, senin çalıştığın alanın bir sürü bileşeni var. Yani işte işlemciler var, muhtemelen işte hafıza kartları var, onun içinde sensörler var, şusu var, busu var.
Evet.
Mesela sizin burada en çok ihtiyaç duyduğunuz elektronik cihaz ya da ekipman nedir? Ya da en, en sık değişen, en sık böyle e, gidip gelen, tekrar almak gereken, harcama kalemlerinizden en büyüğünü oluşturan şey nedir?
En çok batarya sistemleri diyebilirim. Çünkü belli bir ömrü var ve beş yüz dolum mesela atıyorum.
beş yüz dolum. beş yüz dolumdan sonra e, kullanamıyorsun.
beş yüz defa dolum kullanamıyoruz. Ya daha doğrusu kullanabiliyoruz ama gerekli verimi sağlayamıyor. Bunun için batarya sistemleri diyebilirim. Aynı şekilde motorumuz. Bunlar genelde pahalı şeyler ve Türkiye'de genellikle üretilmiyor. Onun için dolar kuru, euro kuruyla almak zorundayız. Ondan dolayı ekstra masrafımız oluyor. Güç şey olarak da sensörleri söyleyebilirim. Bazı sensörler cidden pahalı sensörler. Bunu almak belli, belli zorluklar gerektiriyor şey olarak. Para, finansal aynen olmuyor.
Ö- öğrenci öğrenci harçlığıyla olmuyor diyorsun yani. <laughs> Peki, de, demin içeride de sohbet ederken benim şöyle bir görüşüm olmuştu. O konudaki fikrini de almak isterim konunun uzmanı olarak. Şimdi e, bunlar otuz sene evvel mesela otomobil dendiği zaman aklımıza neredeyse yüzde yüz mekanik bir şey geliyordu. Neredeyse. Şimdi ama mekanik parçalarla elektroniği bir arada düşündüğümüz zaman neredeyse böyle yarı yarıya. Tam onun oranını bilmiyorum. Araçtan araca, muhtemelen markadan markaya değişiyordur ama Tahmin ediyorum ki demiştim, bunlar on sene sonra o elektroniğin payı bir otomobilin içerisinde çok daha fazla artacak. Mekanik parça çok fazla kalmayacak demiştim. Sen nasıl görüyorsun? Mesela on sene sonra biz seninle aynı sohbeti tekrar burada yapıyor olsak, sen de İTÜ'de hoca olarak devam ediyor olsan, akademisyen olarak devam ediyor olsan, böyle bir otomobilin önünde neleri konuşuyor oluruz sence? Nasıl bir şey görüyorsun orada, gelecek görüyorsun?
Şöyle söyleyebilirim. İçten yanmalı motorların devri yavaş yavaş bitiyor. Bütün araç sektörleri, araç firmaları elektrikli araçlara geçmeye başladı ve buna Ar-Ge şey yapıyor, Ar-Ge yatırıyor. Onun için büyük ihtimal bütün araç, araçların yüzde doksanının elektrikli araç olacağını söyleyebilirim. Yani büyük ihtimal elektrikli araçlar üzerine konuşuyor olurduk ve içten yanmalılar artık çok eski şey kalırdı büyük ihtimal.
Belki de belki de daha fazla değil mi? Biz bunları nasıl kullanmıştık falan diyeceğiz değil mi?
Evet.
O günler geldiğinde. Tamam, çok teşekkür ederim. Ben aklımdaki soruları sordum. Eklemek istediğim bir şey varsa memnuniyetle devam edebiliriz.
Bu kadar söyleyeyim. Genel olarak her şeyden bahsettik.
Tamam Talha, çok teşekkür ederim. Sağ ol. Hemen son ekip arkadaşımızı da alalım. Ondan sonra
Efendim?
tak, heh, çok güzel taktın vallahi, bravo.
Herhalde. Tamam.
Hoş geldin. Hemen seni tanıyalım.
Hoş bulduk. Merhaba. Ee, ben de Behiç. Ee, elektronik dördüncü sınıf öğrencisiyim. Takımda otonom ekip liderliği yapıyorum.
Otonom ekip liderliği.
Aynen, otonom ekibin liderliğini yapıyorum.
Süper. Ne yapıyorsunuz yani? Bu aracın nesiyle ilgileniyorsunuz siz?
Biz şimdi e, bu aracı otonom olarak seneye planladık. Aynı zamanda algoritma çalışmalarına hala e, devam ediyoruz. Ek olarak yanında Teknofest için hazırladığımız bir e, robotaksi yarışmasına hazırladığımız bir aracımız var. Orada iki üç tane yapay zeka yarışması var. Yine onlara hazırlanıyoruz. Aynı zamanda ekip daha çok yazılımcıdan oluştuğu için bu aracın gömülü yazılım sistemlerinde de yine bir e, rolümüz var. O alan.
Bu yazılımları siz kendiniz mi geliştiriyorsunuz yoksa bir yerden paket olarak alıp uyarlıyor musunuz? Nasıl bir süreç var orada?
Yani yüzde yüz kendimiz geliştiriyoruz diyemeyiz. Çünkü burada müdahil olamayacağımız sistemler var. Örneğin motorun yazılım sistemine müdahil olamayız. Ama paketi alıp e, kendimize göre onu değiştirip özgün bir hale getirebiliyoruz.
Anladım. Anladım. Peki sizin üzerine çalıştığınız konunun en büyük zorluğu nedir? Yani önünüze çıkan en büyük bariyer nedir? Otonom araçları, otonom sistemleri dikkate aldığımız zaman.
Otonom araçlarda hani en büyük bariyer aslında e, veri işleme problemimiz var. Hani niye derseniz veri işlemek için çok yüksek işlemciler gerekiyor. Bunlar da maliyet. Aynı zamanda veri toplamamız gerekiyor. Burada da kullanıcı verileri kanununa takılıyoruz. Kendi verimizi toplasak yetersiz kalıyor. Ama yine buna rağmen hani büyük bir şekilde görüntü işleme için oluşturduğumuz bir veri setimiz var. Buradan da arkadaşlara söyleyeyim. İTÜ Racing T T V S diye geçiyor. E, GitHub'da bulabilirsiniz.
Harika.
<laughs> Onu e, lisanslama sürecine girdik hatta. Ondan da bahsedeyim tekrardan.
Lütfen.
E, dediğim gibi en büyük problem veri ve veriyi işlemek. Düzgün işlemek özellikle. Her yerde veri var ama kötü veri var, iyi veri var.
Peki o zaman senden de bir öngörü alayım. Demin Talha'dan aldığım gibi. Ee, şimdi iki bin on dokuzda Elon Musk'ın bir açıklaması olmuştu ama açıklama tutmamıştı. İşin içine pandemi falan da girince tabii. Ee, iki bin yirmi senesinin sonuna kadar Amerika Birleşik Devletleri otobanla otoyol, ne denir ona? Otoyol dememek lazım. Yollarında diyelim. Otomobillerin gittiği yollarda, karayollarında, çok teşekkür ederim.
Karayollarında.
En az bir milyon otonom araba göreceğiz demişti. Bunlar da zaten Tesla olacak demişti. Türkiye'de bütün kullanılan araçların yüzde birinin, ki yaklaşık ne kadar araç var? Herhalde on beş yirmi milyon civarı araç var.
Var.
Öyle olduğunu. Ne kadar? yirmi beş milyonmuş. Çok teşekkür ederim. yirmi beş milyon araç var. Bunların yüzde biri de yaklaşık iki yüz elli bin eder.
Hı hı.
Türkiye'de araçların yüzde birinin otonom olacağı gün sence hangi gündür? Hangi tarihte böyle bir şey mümkün olur? O alanı çok yakından takip ediyorsun. Ama bak kayıt oluyor ona göre.
<chuckles> Dur şimdi bir falan diyormuşum.
Hatırlatırım sana. <laughs> Ayağımız alışsın, bir şeyler olsun artık.
Ya şimdi şöyle, e, Türkiye'de hani trafik yurt dışına göre çok daha hareketli işliyor. Çok akıcı bir trafik var. Hani İstanbul'da otonom araçlar var. Yok değil ama trafiğe adapte mi değiller. Hani o sis-
İstanbul'da otonom sürücüler var. <laughs> Bakmadan hareket ediyor.
Evet. <chuckles> Yani evet, öyle insanlarımız da var. Şimdi onlara bir şey demeyelim. Ama bunun oturması için hani tamamen trafik sisteminin bir, e, elden geçirilmesi lazım. Örneğin otonom bir arabanın ihtiyaç duyduğu şey nedir? Hani veriyi düzgün alması lazım. Bu veri ne? Kamera, işte şerit, tabela, kaldırım. Ondan sonra etraftaki her şeyi doğru düzgün okuması lazım. Türkiye'de hani bunu oturtmamız için öncelikle şehir merkezlerinde oturturuz. Onda sıkıntı yok. Ama Amerika gibi, e, büyük ülkelerde her yerde bunlar bir standarta tabi tutulduğu için Türkiye'de bir on on beş seneden fazla süremiz var diye düşünüyorum açıkçası.
Sen kendi garantiye aldın. <laughs> on beş sene diye.
Aynen, ben kendimi garantiye aldım.
on beş seneye kim öyle kim kalır?
<chuckles> Oho, ben belki burada bile olmayacağım. Belli olmaz.
Çok teşekkür ederiz Behiç. Tamam. Ben aklımdaki soruları sordum.
Rica ederim.
Eklemek istediğim bir şey varsa memnuniyetle dinleyebilirim onu da.
Yok, çok teşekkür ederim ben.
Tamamdır. O zaman e, eklemek istediğiniz herhangi bir şey varsa arkadaki kocaman ekipten, ki aslında bu ekibin herhalde bir dört katı daha var değil mi?
Aynen öyle.
Yaklaşık kırk beş kişi. E, bizim programımız sonuçta resmi bir program değil. Zamanla ilgili bir sınırımız yok. Dört arkadaş diye konuşmuştuk ama ettiğimiz sohbetin üzerine ya şunu da söylemeden geçmeyelim, yani bizim bizim için bu da çok önemlidir diyeceğiniz bir şey varsa memnuniyetle sizi burada konuk edebilirim. Yoksa programı kapatacağız, vedalaşacağız. Var mıdır? Var mıdır? İTÜ Racing.
Aynen. Bizi, bizi takip edin.
İTÜ Racing Team'i takip ediyoruz. Instagram'dan takip ediyoruz İTÜ Racing Team'i. Twitter'dan takip ediyoruz. LinkedIn'den takip ediyoruz ve e, mümkün olduğunca e, bu arkadaşların yaptıklarını bir düşünüyoruz en başta. Onu söyleyeyim. Neden düşünüyoruz? Çünkü ben buraya gelmeden önce açık söyleyeyim. E, pek çok üniversitede bulundum ben şimdiye kadar. Herhalde elliye yakın üniversitede farklı farklı etkinliklerde konuşma yapma şansı bulmuşumdur. on senedir de hem yüksek lisansta hem lisansta ders veriyorum biliyorsunuz. E, bu kadarını <laughs> beklemiyordum, onu söyleyeyim size. Yani benim için sürpriz oldu çünkü arkadaşlar hani şunu yapmıyorlar burada. Bir yer, bir yerden onun şu parçasını alalım, bir yerden bu parçasını alalım. Dışarıdan aldıkları şey neredeyse bir bataryaları, bir de lastikleri. Onun dışında her şeyi kendileri tasarlıyorlar. Yani bunun işte ağırlık noktasına kadar, ondan sonra yeni materyallere kadar, burada kullandıkları materyaller başka firmalara, başka büyük büyük firmalara örnek oluyor. O yüzden e, bunu sadece izlemekle kalmayın bence. Bu işin neresinde nasıl bulunursanız bir de onu düşünün. E, bu maddi olarak olabilir, manevi olarak olabilir, tanıtım desteği olabilir ama sonuç itibariyle buradaki arkadaşlar birkaç sene sonra muhtemelen Türkiye'nin ya da dünyanın farklı farklı yerlerinde, inşallah Türkiye'de olur, mühendis olarak çalışmaya başlayacaklar ve büyük olasılıkla da bizim <laughs> işte on sene, on beş sene sonra bineceğimiz otonom araçları tasarlıyor olacaklar. Hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Ben müsaadenizle yayını kapatıyorum. İzlediğiniz için sizlere de çok teşekkür ederiz. Müsaadenizle şuradan yayını kapatalım.